Barış. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vay be. Çok uzun zaman olmuş. Sana ne olmuş böyle kocaman olmuşsun ya.
Gel.
Ahmet Bey, Behice Hanım arıyor efendim.
Sağ ol. Efendim Behice Hanım.
Hah, Ahmet Bey merhaba. E, rahatsız ediyorum, kusura bakmayın.
Rica ederim efendim, buyurun.
E, Barış sizi e, aradı mı acaba ya da geldi mi?
Evet, geldi. Konuştuk biraz.
Hala orada mı?
Hayır, çıktı. Sanırım Kenan'ı görmeye gitti.
Ay, ay yapmayın.
Bırakın gitsin. Gidip konuşsun. Yoksa aklında bir sürü soru olacak. Biz cevaplayamayacağız. O sormaya devam edecek. O yüzden bırakın gitsin Behice Hanım.
Babana çok benziyorsun biliyor musun?
Anneannem de öyle der.
İyi bakmışlar sana. Aslan gibi olmuşsun.
Ee, ne yapıyorsun oğlum? O okul nasıl?
İyi.
İyi, güzel. Güzel. Derslerin nasıl?
Hepsi güzel.
Okuldan sonra ne yapıyorsun? Spor falan gidiyorsun değil mi?
Hı hı.
Güzel. Futbol mu oynuyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır. Basketbol oynuyorum.
Basketbol. Güzel. Güzel. Aferin sana. Ben senin yaşındayken...
Bana ne? Biz buraya ne konuşmaya geldik?
Ne?
Hani her şeyi anlatacaktın? Ne oldu? Niye bunları konuşuyoruz? Biz sadede geri dönelim.
Barış. Oğlum iyi de benim sana söyleyecek yeni bir şeyim yok ki.
Nasıl yani? Yine ben hiçbir şey yapmadım mı diyeceksin bana? Ben buraya yeni bir şeyler öğrenmeye geldim. Seninle havadan sudan konuşmaya değil.
Oğlum, ister inan ister inanma. Ben abimi çok severdim. Hiçbir zaman bizim aramızda...
Neden sen oradasın o zaman? Neden ben buradayım? Ne konuşmaya geldik buraya? Madem sen suçsuzsun, kim öldürdü annemle babamı? Hangi <laughs> öldürdü? Benim gözlerimin içine bak. Öyle konuş benimle. Gözlerini kaçırma.
Barış.
Kenan.
Sen... Sen hangi yüzle geldin lan buraya?
Kenan benim seninle konuşmam lazım.
Sen nasıl içeri girdin lan?
Kenan lütfen beni dinler misin? Bir sakin olur musun? Beni bir dinle.
Defol git lan! Defol! Defol! Defol!
Cem Bey'in çok güzel bir teklifi var. Yeni öğrendim ben de.
Öyle mi?
Ee, hani sürekli aynı bilinen modellerle çalışmak istemiyormuş. No name birini arıyormuş. Mesela benim gibi.
Anlıyorum.
Ee, bir şey demeyecek misin?
Ee, Melis'ciğim biz bunu sonra konuşalım olur mu evde? Şimdi bugün çok daha önemli işlerimiz var bizim. Değil mi?
Tabii tabii. Yani siz bir düşünün, aranızda konuşun. Ondan sonra tekrar konuşuruz, değil mi? E o zaman biz toplantımıza geçelim mi?
Evet.
Hı hı.
Güzel.
İyi misiniz?
Sen Ali'nin oğlu musun?
Evet. Siz nereden tanıyorsunuz? Nereden biliyorsunuz?
Bunu bilmek istemezsin.
Neden?
Lütfen bana bir şey sorma. Hiç konuşacak durumda değilim. Ama daha sonra ara beni, olur mu?
Tamam da şimdi neden konuşmuyoruz yani?
Lütfen. Lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.